Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Duydunuz mu çocuklar? İşte yine ezan okundu. Şükürler olsun, şükürler olsun. Bu sesi duyunca içim kıpır kıpır oluyor. Aa, heyecandan size kendimi tanıtmayı unuttum. Ben üzerinde namaz kılınan seccadeyim. Halı, kumaş, hayvan postu ve hasır gibi malzemelerden farklı büyüklüklerde ve çeşitlerde üretilirim.
Halı sanatının bir parçası olarak da bilinirim. Şimdi sizlere bir kavramı açıklamak istiyorum. Necasetten taharet, namaz kılınacak yerin temiz olması demek. İşte ben hem bu güzel maksatla kullanılıyor hem de insanların Rableriyle buluştukları en hususi anlarına şahitlik ediyorum. Abdestli ve edepli kimselerin üzerinde kıyama durması bende derin saygı uyandırıyor. Hele başını sineme yasladıkları o secde anı yok mu? İşte o zaman varlığımın sırrına erip bağrımdaki alnı hürmetle öpüyorum. Bazı evlerde daima hizmet halindeyim. Kimileri için huzuru temsil ediyorum. Aslında esas huzura ben de onlarla birlikteyken eriyorum. Zahiren ayaklar altında ezilsem de batinen göklere yükseliyorum. Nice içli duaları, sırları ve pişmanlıkları işitiyor, Rableri karşısında boynunu büken o güzel kulları tebessümle seyrediyorum. Kimi evlerde ise durum çok vahim. Aylarca, hatta yıllarca hareket etmeden bekleyip duran arkadaşlarım, namaz kılınmayan gafletle dolu o hanelerde son derece mahzun oluyorlar, biliyorum. Onlar da haliyle vazifelerini ifa edebilmek için hazır vaziyette kıyama duracak bir er bekliyorlar. Ah, ne zor, ne yakıcıdır o bekleyiş. Allah hizmet aşkıyla dolu olanları gafil ve atıl insanlarla sınamasın diliyorum. Sözlerime sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin namaz müminin miracıdır hadisi şerifiyle son verirken sizleri abdestinizi almış ve Allah'ın huzuruna çıkacak bir vaziyette namaz kılarken görmek istiyorum.